Şöyle bir paylaşım yapmış. Azabım mazoşistliğimden daha beter olacak. Tanrılarınız bile yardım edemeyecek. Ayın 10'unda sana 15 atarım, tamam mı? Yani Aralık gibi başlayan bir ilişkimiz oldu. Uzak mesafe ilişkisiydi. Yani 3 ay kadar sürdü ama kişinin normal olmayan davranışları sebebiyle sonlanmak zorunda kaldı. Ben istemediğim halde birçok hediye, birçok kez banka hesabıma para gönderimi, yani çoğunu istemediğim şekilde ısrarla yaptı. Çok fazla cinsel içerikli konuşmalar üzerinde baskı kuruyordu. Bu gibi sebeplerden dolayı ilişkimiz bitti. Ayrıca aramızdaki özel durumları arkadaşlarıma, yakın çevreme anlatmasından, paylaşmasından dolayı da ben kendisiyle ilişkimi bitirdim. İlişkimi bitirdiğim için beni tehdit etmeye devam etti. Özel konuşmalarımız var vesaire vesaire. Hani bu şekilde tehditlerine devam etti. Ailemin numaralarını buldu yasal olmayan yollardan. Onları aradı. Aramızdaki özel ilişkiyi anlattı. Yani ayrı olduğumuz halde sanki hala hiç ayrılmamışız gibi, sevgiliymişiz gibi konuşmalarına devam etti. Yani aramalara, mesajlara, hala para göndererek açıklama kısımlarında mesaj yazmalara devam etti. Ayrı olduğumuz halde hani barışma, birleşme ümidiyle benim oturduğum siteye taşındı. Bu süre boyunca da rahatsız etmeye devam etti. Sürekli ben onu, yani şu an koruma kararı çıkarttırdığım bir şahsla aynı sitede yaşıyorum. Ve sürekli benim kapımın önünden geçerek bana hala mesajlar atmaya devam ediyor. Arkadaşlarıma ulaşmaya, yazmaya devam ediyor. Yani hala rahatsızlığına devam ediyor. Kişi bana almış olduğu hediyelerden dolayı bir icra davası başlatmış. Haksız yere ben hani hesaplarıma, arabalarıma ve maaşıma haciz geldi. Bunu ben hani baskı altında olduğum için ödedim. Kişiyle o davamız, icra davamız devam etmekte. Saat gibi, telefon gibi, beyaz eşya, küçük ev aletleri gibi hediyeler aldı kendisi bana. İşte gözlük gibi, ne bileyim kıyafet gibi hediyeler. Hiçbirisi benim talebimle olan hediyeler değildi. Kendisi tamamen, yani bir bakıyordum evime kargo gelmiş.
Israrlı takip ve tacizin görsel halini burada görebiliriz. Müvekkilimin fotoğraflarını çıkartmış, çerçeveletmiş. Bu ruh hastası adam elinden geleni ardına koymadı. Tacize, tehdide, hakarete ısrarlı bir şekilde devam etti. En sonunda müvekkilimi canından etti. Burada gösterdiğimiz ve bunun dışında savcılık dosyalarına girmiş, yargılama içine girmiş yüzlerce mesaj, yüzlerce takip isteği, yeniden oluşturulan sosyal medya hesaplarıyla tanıdıklara ulaşmaya çalışması, ısrarlı takibinin delilleridir.
Burada göstermeye çalıştığımız yüzlerce mesajın dışında müvekkilim katil zanlısını engelledikçe katil zanlısı banka kanalıyla IBAN numarasına küçük miktarlı paraların açıklamalarında taciz ve tehditlerine devam etmiş, müvekkilimin bildiği adreslerine çiçek göndermiş, çikolata göndermiş, bunların notlarında yine taciz ve tehditlerine devam etmişti.
Ankara'da 2 yıl önce 3 ay birliktelik yaşadığı Mehmet Say tarafından bıçaklanarak öldürülen Gülhan Taş, 15 ay önce DHA'ya verdiği röportajında tehdit edildiğini söylemişti. Azabım mazoşistliğimden daha beter olacak, tanrılarınız yardım bile edemeyecek şeklinde ifadelerin bulunduğu paylaşımlar yapıyordu. Aynı zamanda telefondan ulaşamayan Mehmet Say, 25 Haziran'da yaptırmıştım. Şimdi geldim Kayseri'den. Evden çıkmadan önce son gözyaşımı döktüm. Annem o halimi gördü. Annem her vakit namazında sana beddua edecek, bilgin olsun şeklinde fotoğraf çıktılarının olduğu bir mail atmıştı.
Kamuoyu oluşturmak adına yaptığımız bir haber vardı. Katil zanlısı müvekkilimi düzenli olarak taciz etmekte, takip etmekte ve hayattan alıkoymaya çalışmakta. Ama 2 yılda süreç o kadar ağır bir boyuta geldi ki öncesindeki mesajlar, saldırılar, takip, bir silahlı saldırıda bulunmuştu. Bugün itibariyle de müvekkilimin canice canına katletti. Beyefendi daha öncesinde Kayseri ilinde yaşamaktaydı ve biz birçok kez uzaklaştırma kararı almıştık Gülhan Hanım için. Uzaklaştırma kararlarının da icra edilebilirlikleri tartışma konusudur. Daha öncesinde evine bir silahlı saldırıda bulunmuştu ama katil zanlısıyla bağdaştırılamadığı için bu saldırı takipsizlik kararı verilmişti. Ama zanlı bunu açıkça da dile getiriyordu, saldırıyı kendi yaptığını. Müvekkilime sapkın bir şekilde takıntılıydı. Yalnızlaştırmaya çalışıyordu, itibarsızlaştırmaya çalışıyordu. Yalnızlaştırarak kendisine dönmesini bekliyordu. Müvekkilim hakkında müvekkilime kendi isteğiyle gönderdiği, müvekkilimin çoğu zaman kabul etmediği hediyeleri daha sonrasında ayrılık sonrasında hediyelerin bedellerini bir icra takibiyle haksız olarak kendinden almaya çalışmıştı. Müvekkilimi maddi anlamda da zora sokarak kendisine muhtaç hale getirmeye çalışıyor. Müvekkilim 2 yıl boyunca tehdit altındaydı. Suç duyurularında bulunduk. Kolluk şikayetlerimiz oldu. Ard arda uzaklaştırma kararları aldık. Ama bugün gelinen noktada ne kolluk, ne hukuk devleti, ne de bizler onun katledilmesinde Yardımcı olamadık. Onun hayatta kalmasını sağlayamadık. Alınan uzaklaştırma kararları etkili olmadı. Kolluk onu koruyamadı. Uzaklaştırma kararlarının icrası yetersiz oldu. Müvekkilim korunamadı. Katil zanlısı uzakta tutulamadı. Biz defalarca kez suç duyurusunda bulunduk. Hepsi soruşturma aşamasında. Gülhan canice katledildi. Bugün müvekkilimiz öldü. Yarın başka bir kişi ölecek. Ya başka bir eş, başka bir sevgili ya da hiç tanımadığı biri sokakta bir kadına saldıracak. Öldüğüne inanamıyorum. Şu an bu röportajı zor veriyorum. Kelimeleri, cümleleri bir araya getirmekte zorlanıyorum. Biz önüne geçemedik. Elimizden bir şey gelmedi. Gülhan'ın adı yaşasın, kadın cinayetlerin ses getirsin, önüne geçilsin. Ağır cezalarla, icra edilebilirlikle bunların engel olmaya çalışalım ve hep bir elden yapabildiğimizi yapalım.
Alacak davası sona ermişti. Ancak şikayet davalarımız devam ediyordu. Şikayet davasındaki tehditler, hakaretler, yaralama olayları ve benzeri olayların tamamı mevcuttu. Hatta ondan fazla suç duyurusu vardı. Hatta öyle bir takıntı haline getirmişti ki katil zanlısı, maalesef müvekkilimizin aynı sitesinde oturacak ve orada bir gayrimenkul kiralayacak kadar ileri gitmişti. Ki bunun sebeplerinden bir tanesi başka bir ilde yaşamasına rağmen Ankara iline taşınmıştı. Bu kadar takıntılı hale getirmesini biz Cumhuriyet Savcılığına da defalarca kez izah ettik. Ama sonuç hasta, ruh hastası olan bir kişi tarafından maalesef müvekkilimiz, kız kardeşimiz Gülhan Taş dün itibariyle katledilerek öldürülmüştür. Uzaklaştırma kararı her 6 ayda bir yenileniyordu. Ancak bunun boyutu şu an itibariyle sadece koruma kararı verilmekle engellenemiyor. Koruma kararı veriliyor ancak devlet aynı sitenin içerisinde bir başka kişinin oturmasına engel olamıyor maalesef. Fiziki olarak, pratik olarak koruma kararları saf dışı kalıyor.